Diyor ki mesela bak, kamil bir kişi, yani Mevlevilikte yükselmiş, kafir bile olsa diyor, küfür içinde, yani İslam'dan alakası olmasa dahi o küfür, onun küfrü din ve şeriat haline gelir diyor. Bak, kafirlik din ve şeriat haline gelir diyor. Yeter ki diyorum o manevi makamı alsın diyor. Mesnevi Beyit 1610 sayfa 129. Bu küfür bu. Sen bunu savunduğunda sen de küfre düşersin. Ya de ki kardeşim bunu Mesnevi'ye sokmuşlar. Bir oyun oynanmıştı. Ben bunu kabul ediyorum deme. Yalakalık yapacağım diye dinini imanını kaybediyorsun. Aklını başına al. Bu kabul edilmez.
Vasıtasız verilmeyen ilmin değerli olmadığı yönünde söz var.
Ya diyor ki bak bana diyor Mesnevi Allah tarafından doğrudan verildi diyor Mesnevi. Ama peygambere Hazreti Muhammed'e vasıta aracıyla verildi. Vasıta aracıyla verildiği için o din yok olur diyor. Ama benim dinim, Mesnevi'de yazdığım din yok olmaz diyor. Çünkü ben doğrudan aldım Allah'tan diyor. Allah'ın en büyük fıkhı diyor Mesnevi diyor. Allah'ın en aydın yolu, Allah'ın en aydın şeriatıdır Mesnevi diyor. En reddedilmez delilidir. Yani Kur'an'ın üstündedir diyor. Şanları yüce, özleri hayırlı yazıcılar elleriyle yazılmışlardı. Melekler yazdı onu diyor. Onu tertemiz kişilerin başkasının ona dokunmasına meydan vermezler. Bir tek melekler dokunabilir Mesnevi'ye diyor. Alemler Rabbinden inmiştir diyor Mesnevi. Batıl ne önüne gelebilir ne ardına, Allah onu korur gözetir diyor. Kur'an'dan daha üstündür. Bu küfür bu. Ben mesela bir kısmında diyor ki Mevlana sarhoştu diyor. Manevi sarhoşluk hali vardı. Ne dediğini bilmiyordu. O zaman yazdı. O zaman de ki kardeşim aklını kaybetmişti de. Manevi sarhoşluk halinde bunu yazdı. Biz bundan sorumlu değiliz. Bunlar yanlış. Bunu kabul eden küfre düşer de. Söylemiyor. Yok diyor. O dediyse doğrudur diyor. O zaman küfre gidersin. Benim Mevlana'ya bir sözüm yok. Adam belki hakikaten sekir halinde sarhoşken bunu söylemiş olabilir. Manevi sarhoşluk halinde. Ama bu küfür, bunu kabul ettiğinde sen de küfre düşersin.
İnşallah sözüne karşı Mevlana'nın saygıya uygun olmayan bir cevap verdiği bilgisi var.
Ya kardeşim adamla beraber konuşuyorlar. Adam inşallah diyor Mevlana'ya, söylediklerine. Adama hakaret ediyor önce. Niye inşallah diyorsun diyor. Karşında ben varım zaten, ben söylüyorum diyor. Sen bana niye inşallah diyorsun diyor. Ben Allah'ım diyor haşa. Bana inşallah olur mu diyor. Bu küfürdür bu.
Türkler yakıp bozmak için özel olarak yaratılmışlardır diyor.
Ya Türklerden nefret ediyor zaten üslubunda.